Şimdi Meryem Ana Kilisesi'nin işletmesindeki otopark alanı Selçuk Belediyesi ile Tarım ve Orman Bakanlığı'nı karşı karşıya getirdi. Bakanlık 50 yıldır belediyenin işlettiği otoparkın işletme hakkını geri aldı. Buradan tahliye edilecek olan Meryem Ana evinin gerçek sahipleri olan Selçuk halkı olacaktır pankartlarla sessizce yürüdüler. Meryem Ana Kilisesi'nin otoparkının işletmesinin bakanlığa verilmesini protesto ettiler. Meryem Ana'nın gelirlerinin alınması demek Selçuk'ta belediyenin kapanması demektir. Efes Antik Kenti yakınında Meryem Ana Kilisesi'nin işletmesindeki otopark alanı Selçuk Belediyesi ile Tarım ve Orman Bakanlığı'nı karşı karşıya getirdi. 50 yıldır belediyede olan işletme hakkını bakanlık geri aldı. Bu şu demek. Belediye çalışanları artık çalışmayın orada ya da çalışıyorsanız da para almadan durun orada demek. Evinize ekmek götüreceğiniz, çocuğunuzun sofrasını kuracağınız sofraya göz dikildi demek. Selçuk Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel ve belediye çalışanları karara ellerindeki pankartlarla yürüyüş yaparak tepki gösterdi. Meyrevan'a giderse işimiz biter, ekmeğimiz kesilir. Otopark alanının Selçuk Belediyesi'nin gelirlerinin yüzde kırkını oluşturduğu belirtildi. Başkan Sengel, Selçuk'un ihtiyaçlarının karşılanması için yeni sözleşme yapılmasını talep etti. En az 20 yıllık en iyi şekilde hazırlanmış sözleşme gelecek ve o ispat imzayı biz atacağız. İşte o zaman deriz ki Efes Selçuk halkı kazanmıştır.